Kayserili bir hayvan tüccarı ineğini satmak için pazara götürür. İnek ahırdayken ineğin gözü önünde 100.000 lirayı sayıp cebine koyar. Pazarda ineği 70.000 liraya satmak isteyen tüccara derler ki bu inek 70.000 lira etmez. Kayserili yemin eder, vallahi de billahi de bu inek sabahtan 100.000 lirayı gördü. Bir gün Trabzonlular ile Kayserililer savaşıyormuş. Karşılıklı siperlerde savaşırken Kayserili komutan demiş ki, bunların çoğunun adı Temel, Dursun, İdris ve İlyas. Bu adları seslenelim, siperden başını kaldıranı indirelim demiş. Kayserililer bağırmış. Ula Temel, siperden bir sürü asker çıkmış taramışlar. Bir müddet sonra Ula Dursun, İlyas hepsini taramışlar. Trabzonlular bakmış bir avuç kalmışlar. Ne yapalım, ne yapalım diye düşünmüşler. Trabzonlu komutan bir dakika şurada cebimde bir 100 lira olacaktı demiş. Parayı çıkardığı gibi iki siperin ortasına atmış. 100 lirayı gören Kayserililerin hepsi siperden çıkıp parayı almaya koşmuş. Bu sırada Trabzonlular bütün Kayseri ordusunu tamamen taramış.
Bir Kayserili ile bir İstanbullu trende yolculuk yapıyorlarmış. Uzun süren yolculuk esnasında Kayserili çok acıkmış ve pastırmaları, sucukları çıkarıp yemeye başlamış. Gözü İstanbulluya takılmış. "Buyur hemşerim, sen de ye" diye seslenmiş. İstanbullu da "Sağ ol, benim hemoroidim var" diye cevap vermiş. Kayserili atlamış, "Olsun" demiş, "Onu da sonra yeriz." Kayserili'nin biri Amerika'da bir hemşehrisiyle karşılaşır. Biraz sohbet ettikten sonra hemşehrisi sorar: "Ne iş yapıyorsun burada?" "Geldiğimden beri aynı fabrikada çalışıyorum." Arkadaşı hiddetle: "Ne biçim Kayserilisin sen? Onca zamandır çalıştığım fabrikanın sahibi olamam ya." "Neden?" "Fabrikanın sahibi de Kayserili de ondan."
Ofli, Kayserili Bayburtlu camide aynı safta namaz kılarlar. Hoca Allahu Ekber der, herkes elini bağlar. Kayserili der ki Ofli namazda konuşmak olmaz ama 96 model bir arabam var, satayım onu sana. Ofli cevap verir, der ki Kayserili namazda konuşmak olmaz ama kaç liradır alayım onu. Kayserili cevap verir. Ofli namazda konuşmak olmaz ama 15 liraya satarım onu sana, gidiyoruz secdeye düşün onu. Hoca Allahu Ekber der, hep beraber giderler secdeye. Kalkarlar, Ofli der ki Kayserilim namazda konuşmak olmaz ama alayım arabanı. Kayserili der ki namazda konuşmak olmaz ama 17 liraya secdede sattım onu Bayburtlu'ya.